Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber eski adıyla tabir FIFA 2024 açılmama sorununu söyleyeceğiz. Daha doğrusu göstereceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim ekrana geldi. Açmıyordu. Nasıl düzelttiğimi, nasıl yaptığımı sizlere bizzat göstereceğim ve söyleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi FIFA her şekilde açtı şu anda. Görüyorsunuz açtı. Ama açtıktan sonra 1-2 gün veya 2 gün sonra tekrar ben açamıyorum. Bunu durmadan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Nasıl yapabiliriz? Onu göstereceğim. Şimdi FIFA'dan ilk baş bir çıkalım arkadaşlar. Çıktıktan sonra sizlere nasıl açılıp açılmayacağını göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi FIFA 2024 eski adıyla tabir söylüyorum. Ben eski adını çok sevdiğim için öyle devam ediyorum. Şimdi FIFA 2024'e bastınız. Bastığınız zaman gelmiyor değil mi arkadaşlar? İlk başta buraya giriyorsunuz. Çok basit bir şekilde EA yazıyorsunuz. Ve bu EA'ya basıyorsunuz. Şu anda benim bir şey arıyor bilgisayar. Ne aradığını anlamadım. Onu bir geçsin. Evet. Şimdi EA'ya bastıktan sonra bak benimki tekrar girdi otomatikmen. Hani bu işlemi çok uyguladığım için tekrardan girdi herhalde FIFA 2024'de tekrar tekrar attı herhalde. Şimdi arkadaşlar buraya EA'ya bastığınız zaman benim dediğim gibi yaptığınız zaman şuradan pencereyle bir kapat. Bir kapat, girmeyeceğim abi oyuna. Oyuna girmeyeceğim. Bir çıkar mısın lütfen? Oyuna bir girmeyeceğim abi. Oyuna bir <laughs> girmeyeceğim. Sabahtan beri açamıyorum. Şimdi de açıyor yani. Açmak istemiyorum şu an. Şu anda da açıyor. Değişik bir oyun. Arkadaşlar bu FIFA'yı açtığınız zaman sizin bilgisayarınızda da nasıl yapılıyor, nasıl otomatik oluyor onu bilmiyorum ama çoğu kişilerde de şöyle oluyor. Ben buna eminim. FIFA'ya giriyor 2-3 gün sonra veya da 10 gün sonra tekrar böyle bir sıkıntı yaşıyor. Arkadaşlar oraya girdiğiniz zaman, buraya bastığınız zaman açmıyor. Buradan hani EA şeyi geliyor, yükleme geri gidiyor değil mi? Eğer sizde bu varsa çok kesin ve çok garanti söyleyeceğim size, düzelecektir. Abi şimdi buradan buraya giriyorsunuz ki soldadır veya da başka bir yerdedir, orasını bilemem. EA'ya giriyorsunuz. Buradan buna basıyorsun. Ben basmayacağım. Benimki direkt açıyor. Çok uğraştığım için şu anda kapatıp tekrar açmam lazım ki düzelsin. EA'ya buradan basıyorsunuz, buluyorsunuz. EA yazıp EA'ya bastıktan sonra size bir şöyle bir yükleme gelir. Ufaktan şöyle küçük dikdörtgen. Sonra gelir ki dikdörtgen şöyle bir şey gelir abi. Yani yukarıdan aşağıya dikdörtgen şeklinde. Size bir şey gelir. Ne gelir? Üst tarafta Google, Apple vesaire gibi uygulamalar ile hesaba giriş yapın der. Siz hesaba giriş yapmadığınız için bu durmadan atar arkadaşlar. Yani iki gün idare eder ama iki gün sonunda o hesaba girmenizi isteyecektir. Çoğunlukla tekrar tekrar yapıyor bunu. Onun neden yaptığını ben de anlayamadım. Onun da bir çözümü vardır illa ki. Onu da çözersem atarım videosunu. Buradan Google, Buradan Google veya da şeyi girir. Ben Google hesabı açtım. Google hesabına giriyorsunuz, size bir Google atıyor. Google'dan da hesap giriyorsunuz. Onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Telefonunuza bir şey geliyor. Doğruluyorsunuz. Doğruladıktan sonra da Google'dan çıkışınızı yapıyorsunuz. Orada zaten söylüyor, Türkçe çevirir bakarsınız. Çıkışınızı yaptıktan sonra ise tekrar FIFA'ya basıyorsunuz arkadaşlar. FIFA'ya bastığınız zaman kesinlikle büyük ihtimalle açmayacaktır ama açma ihtimali demem var. Açmazsa buradan direkt EA'ya basıyorsunuz. EA'ya bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi şu yazının altında görmüş olduğunuz gibi FIFA 2024 var. Buradan direkt buna basıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu segment gelecek size hesabı giriş yaptıktan sonra. Oyun alımı vesaire gibi segment gelecek arkadaşlar. Bu yoksa zaten sizde kesinlikle oyuna girdirmez zaten. Buradan giriyorsunuz abi. Neredeydi o? Heh, burada üst tarafta şu kısımda en son girmeye çalıştığınız zaten tabir olarak FIFA 2024'de buradan buna basıyorsunuz ve bastığınız zaman da böyle dolacak şeyi <coughs> ve gelecektir, açacaktır. Ve açmazsa sizde böyle bir şey olduğu zaman bilgisayarı tekrar kapatın. Tekrar girin. Bir kapatmanız gerekiyor çünkü. Ondan sonra tekrar deneyin arkadaşlar. Şimdi birazdan girer. Bak girdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun otomatik çözümü budur. Bunun tek çözümü budur. Net çözümü budur. Başka bir sebebi de yoktur. Eğer o hesap varken açılmıyorsa sizde başka bir sorun vardır. Onu da söylemem gerekiyor. Çünkü bilgisayarda RAM'inizi çok uzun süre kullanırsanız, ekran kartınızı çok uzun süre kullanırsanız o ekran kartı bir yerden sonra açmayabilir. Yani zorlar kendisini ama açamayabilir. RAM de aynı şekilde. O yüzden hem açmayı deneyin, çözümleri deneyin. Eğer hiçbiri olmazsa abi RAM'inizi veya da ekran kartınızı değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü yüklenmiştir artık. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi açtı arkadaşlar oyunumuzu. Videomuz bu kadardır. Sormak istediğiniz şeyleri yorumda belirtin. Abone olmayı da unutmayın. İyi günler. Sağlıcakla kalın.